Merhabalar, ben Kaan Bayraktaroğlu. Sıkça Sorulan Sorular 3. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde kayıtları nasıl ve ne şekilde dinlemeliyim sorusunun cevaplarını vereceğim. Şimdi öncelikle serbest bırakma aslında doğal bir şey. Bunu daha önce de detaylı bir şekilde size anlatmıştım. Yani doğal bir yetenek için aslında özel bir durumda olmanıza gerek yok. Ama tabii ki kayıtları dinlerken tabii daha rahat olduğunuz, daha konsantre olabileceğiniz ve yalnız olduğunuz bir ortamda dinlemeniz daha fayda sağlayacaktır. Ama yine kalabalık bir ortamda da kulaklıkları takarak dinleyebilirsiniz. Bu kayıtları illa kulaklıkla dinlemek zorunda değilsiniz. Yani telefonda işte normal hoparlörden de dinleyebilirsiniz ya da bilgisayarınızdan. Ve esas bir de tabii en çok sorulan soru, kaç kere dinlemeliyim? Yani hem üyeler için bu katıl butonuyla programlardan faydalanan insanlar için hem de işte eğer YouTube'daki ücretsiz kayıtları dinliyorsanız iki taraf için de bu soru önemli. Şimdi burada tabii ki tekrar önemli. Çünkü tekrar ettikçe bir o üzerinde durduğunuz konuda derinleşme şansınız var. Yani işte diyelim ki işte enerjinizi düşüren insanlarla başa çıkmak kaydı. İlk kez onu dinlediniz. Şimdi bunu birden fazla dinlemeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Çünkü her dinlediğinizde daha derine ineceksiniz. Daha aklınıza gelmeyen konular gelecek. Daha bastırdığınız duygular açığa çıkacak ve serbest bırakacaksınız. Ve tabii bunu yaparken de şu soru da açığa çıkıyor. İşte hani günde kaç tane kayıt dinleyebilirim ya da dinlemeliyim? Bunu insan kendi daha iyi anlıyor. Yani kendinizi yormadığınız ve size fazla gelmediği bir limit vardır. Ama bir üst alt limit soruyorsanız hani maksimum 4 kayıt derim ben bir günde. Çünkü şöyle 25 dakika 30 dakika ortalamadan baksak zaten çok yoğun ve göreceksiniz yani mesela bir 4 kayıt dinlediğinizde zaten hafif böyle bir yoğun gelecektir. Hani bunun dışında günde 2 kayıt, 1 kayıt, 3 kayıt faydalı olur. 4'ü geçmeyin. Çünkü Fazlası zararlı değil ama fazla gelir. Yani artık hani sistem dolar ve bir sindirme zamanı çok önemli serbest bırakmada. Çünkü işte bir kayıt dinleyip uygulama yaptıktan sonra şöyle kendi kendinize kaldığınızda böyle bir tekrar duygular uyanabilir. Çünkü bir kapı açıyoruz unutmayın serbest bırakma yaparken ve kendinize biraz orada zaman tanımanız önemli. O yüzden işte günde mesela 2-3 kayıt dinlemek istiyorsanız aralar verdiğinize emin olun. Hani hemen bir kaydı bitirip öbürüne geçmeyin. Biraz zaman verin, yani mesela bir yarım saat, bir saat, hani belki gün içinde vaktiniz var. Bir yarım saat bir ara verin, sonra tekrar geri dönün. Bunu serbest bırakma programlarını da yapıyorsanız, diyelim işte 6 kayıttan oluşan bir program var. İşte günde diyelim 3 tanesini bitirmek istiyorsunuz. Aralar verin. Bir yarım saat, bir saat verin, sonra dönün. Sonra tabii tekrar tekrar kayıtları yapın. Ve burada şöyle bir soru daha oluşuyor. Bu çok rastladığım bir soru. Uyuma konusu. Yani işte ben uyuyorum. Bu benim işte bilinçaltıma etki eder mi ya da bana yardımcı olur mu? Uyusanız bile faydalı olur. Ve bunun da sebebini söyleyeyim. Bu bir aslında şifa gibidir. Başta zihin çok yorgun olduğu zaman uyuma çok sık rastladığımız bir şey. Çünkü zihnin o yorgun olan bölümleri bir bakıma böyle bir hareketlenmeye giriyor ve yorgunluk açığa çıkıyor ve bu da uyku yapıyor sistemde. Ondan sürekli uyuyorsanız da sorun olmadığını size söyleyeyim. Bu zamanla azalacak ama bunu tabii azaltmamızın yolları var. Birincisi gündüz dinleyin kayıtları ve ikincisi gözü açık ve oturarak dinleyin. O zaman uyumak azalacaktır. Tabii yine otururken de o uyku gelebilir, yine uyuyabilirsiniz. Dediğim gibi bunu dert etmeyin ama gözü açık ve oturarak yaptığınızda, gün içinde yaptığınızda bu daha az olur. Öbür türlü çünkü işte akşam zaten hani uykunuz varken bir de uzanarak yaptığınızda uyuma olasılığınız çok yüksek. Ama dediğim gibi bunun bir iyileşme, bir zihinsel dinlenme olduğunu unutmayın. Yani bu kayıtlarda aslında yılların yorgunluğunu açığa çıkarıp dinleniyorsunuz, rahatlıyorsunuz, sakinleşiyorsunuz. Amacımız o. Bu sakinlik de uzun vadede size bir güç olarak, bir güçlenme olarak geri dönecek. Ama ilk tabii bir dinlenme lazım, bir zihine bir rahatlama lazım ki kendini toparlasın. Ondan uyuma durumunun tamamen sürecin parçası olduğunu unutmayın ve bunu kesinlikle dert etmeyin. Bu son derece normal. Bu konudaki soruların cevapları şimdilik bu kadar. Bu bölümü de bu şekilde tamamlayabiliriz.
Dördüncü bölümde yine sıkça sorulan sorularda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.